Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben neredeyim? Ben Özcan Çiçekçi'deyim arkadaşlar. Bugün İzmit'e geldik. Yine dayanamadım. Talha'ya uğramadan şöyle bir uğrayayım dedim. Size bu güzellikleri göstermek istedim arkadaşlar. Yerlerde, viyollerde menekşeler var. Buralarda begonyalar. Kara begonya, kızıl begonya, maculata 35 lira bakın. Japon gülü. Ay böyle çekim yaparken bir de trak geliyor ya insana. Küpelerden bir sıra burada kalmış arkadaşlar. 50 lira. Eve götürdüğünüzde çok hızlı gelişiyorlar. Şöyle. Burada siklamenler var. Bunlar küçük çiçekliler. 70 lira arkadaşlar. Vallahi saksıyı devirdim. Burada büyükleri var. 100 lira arkadaşlar. Reif salisler. Verigata mum çiçekleri. Atatürk çiçekleri. Bakın bunlar Kup Peyzaj'da 135 liraydı. Burada 80 lira arkadaşlar. Minyatür güller. Harikalar. 100 lira. Kalanşolar. Böyle arkadaşlar. Bakın 70 lira. Şöyle arkadaşlar. Böyle de salon çiçeklerimiz ve hepimizin gözdesi dikenler tacı arkadaşlar. Daha güzelini bulamazsınız. Şu çiçeklerine bak şunu. Harika, dop dolu dop dolu. Bakın bu da o ithal olan da büyük yapraklı, büyük çiçekli sarı. Şöyle.
Sulama dersinde hocayla konuştum. Ya çok küçük bir debide açacaksın ya da şey yapacaksın.
Bunlar da böyle
Üzerini sarmayla şey
Hande Elin yazıyor arkadaşlar. Burada şamaduralar. Bakın bunlar 50 lira arkadaşlar. Alın, o kadar hızlı büyüyor ki 50 liraya. Dikenler tacı. Şunlar bu ilk sıra 50 lira, yanlış anlamayın. Buradan ötesi daha irileri 100 lira arkadaşlar. Burada böyle kaktüsler. Şöyle arkadaşlar. He, bakın bunu ben sevmeye başladım. Bu çok güzel. Şöyle. Şu eforbiya cinsi midir nedir? Bakın.
İşte abi bir adam
250 lira. 120 lira yukarısı.
2 ay ödeme yaptı.
Aynıyumlar arkadaşlar.
3 ay oldu tabii.
Burada da pir yeşim.
Ve bu adam şey yapıyor yani bak.
Şöyle.
Esnaf.
Burada bir fil kulağı var arkadaşlar. Koskocaman. Şöyle dikenler taçları. Bunun ismini ben bilmiyorum arkadaşlar. Kroton koskocaman. Böyle salon çiçekleri. Dönüyorum. Her zaman hasta olduğum köşeye. Falçata açacak arkadaşlar. Bunun küçüğüne daha rastlayamadım. Küçüğünü bulsam açacağım, alacağım. Bu da Himalaya dedikleri galiba. Daha yeni yeni öğreniyorum bunların isimlerini arkadaşlar. Mazur görün. Klasikleri bayağı öğrendim. Ama daha böyle üst türler, alt türler onları pek bilemiyorum. Bu aynı 50 lira arkadaşlar. Bunlar da 25 lira. Yılbaşlar bakın. Orada her rengi var. Orada 70 liraya büyükleri de var arkadaşlar. Pulvinatalar. Dönüyorum şöyle arkadaşlar. Açelyalar. Koskocaman orkideler. 450 lira. Alaska fil kulağı. Şöyle. Kuzmanyalar. Antoryum. Aldım bir tane flamingo. Bir daha da kroton alabilirim bir dahaki sefere. Şöyle arkadaşlar. Bunlar da kasımpatları arkadaşlar. Renkli renkli kasımpatları. Bakın 60 lira, 70 lira her yerde. Burada 20 lira bunlar arkadaşlar. Her çeşidi de var. Şurayı göstereyim size çeşitleri. Bakın. En sevdiğim cins bu. Bakın. Bakın o istiridye kabuğu gibi mi? Ok gibi mi? 20 lira arkadaşlar. 20 lira fidesi yani saksısı. Daha uyguna evde üretseniz yine bulamazsınız. Şöyle. Ne renk isterseniz, hangi cins isterseniz hepsi var, hepsi. Şunun güzelliğine bakın ya. Mandalina. Bakın içi başka dışı başka olanda.
Şu aşağıdaki tuzcular.
Hepsinden var.
Oradan geçtim, böyle döndüm.
Hepsi harika arkadaşlar. Şöyle. Burada da papatyalar. Aslan ağızları. Yer örtücüler. Bu fideler 7,5 lira arkadaşlar. Yer örtücüler 15 lira, 5 lira, sadece 5 lira. Bunu geçen greyfurt diye tanıtmıştım arkadaşlar. Özür dilerim. Greyfurt değilmiş. Bu kavunmuş arkadaşlar. Ne kavunu? Bir şey kavunu dediler de. Bakın bu kadar büyük, koskocaman. Böyle. Şurada da şöyle kurdaleler. Arkadaşlar, her nereden izliyorsanız hepinize sonsuz teşekkür ediyorum arkadaşlar. İzmit Kandıra Sapağı Özcan Çiçekçilik'ten hepinize sevgiler, selamlar arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. İstediğiniz her çiçek sizin olsun. Aklıma geldi. Bunun ismi ağaç kavunuymuş arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Esen kalın, hoşça kalın arkadaşlar.